Tabii gelirken gelecek partililer de, yani özellikle onlar da hani neden kapıyı çok erken kapattı ve neden böyle bir açıklama gereği duydu şeklinde. Belki o tabanda da size sempatiyle yani duyan insanlar da var. Ve özellikle sormamı istediler. Yani neden bu açıklamayı yapma gereği duydu Gelecek Partisi ile hani bu yirmi bir arkadaşımız da kabul etmedi.
Hmm. Evet.
Ve kapıyı çok erken kapatmadım bu konuda.
O biliyorsunuz biz durup dururken bir açıklama yapmış değiliz. Bir yazılı mülakatta, hatta arabada giderken yan yana oturduğumuz bir gazeteci arkadaşımızla yazılı bir mülakatta yazılan şekli o. Soru üzerine benim verdiğim bir cevap. Ee, işin evveliyatına bakacak olursak konu neydi hatırlayalım. Ee, geçen sene Ağustos ayında Sayın Davutoğlu e, üç partinin bir ortak deklarasyon yapmasıyla ilgili bir fikir sundu bize. Yani Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet Partisi. Bizim de tam o dönemde altılı masayı oluşturmayla ilgili yoğun bir görüşme trafiği devam ediyordu. Ve hatta biliyorsunuz Eylül ayında ilk defa Genel Başkan Yardımcılarımız oturdular, parlamenter sistemi beraberce çalışmaya başladılar.
Evet.
Ee, biz o gün bize önerilen deklarasyonun içeriğiyle ilgili bir e, itirazda bulunmadık. Yani deklarasyon içeriğiyle ilgili, yani evet telaffuzdu, şu, yani Türkçesi, Mürkçesi bunlar yapılır edilir. Yoksa çok ters gelen bir konu yoktu ama asıl sorun e, altılı bir masa kurulma aşamasında tam o anda üç partinin ayrı bir ortak deklarasyon yapmasının vatandaşlarımıza bir kafa karışıklığı oluşturacağıyla ilgili bir endişemiz oldu. Ama ne yaptık sonunda? Sayın Davutoğlu'nun altılı masaya getirdiği bir ilkeler metni vardı, on maddelik. O on maddelik metni tabii ki değiştirdik, tartıştık, müzakere ettik. Ama nihayetinde üç partinin değil altı partinin açıklaması halinde yayınladık.
Evet.
Yani bir bakıma eğer mesele o metinin içeriğiyle ilgiliyse o metinin içeriğindeki konular artı başka hususlar üç partinin değil altı partinin ortak deklarasyonu olarak hayata geçmiş oldu. Yani nihai neticeye baktığımızda, nihai muhasebeye baktığımızda o deklarasyon fazlasıyla yapılmış durumda bugün.
Şu şekilde yorumluyorlar. İşte AK Parti'den çok ciddi bir kitle kopacak. Hani bu DEVA'ya özellikle daha meyiller veya DEVA'dan sonra gelecek. İşte C H P ve İYİ Parti sanki bunları biraz bağlayıcı yani unsur olarak görülüyor. İşte siz, Gelecek, Saadet ve hatta bu Yeniden Refah Partisi bir arada olsanız bu kitlenin çok daha çabuk kopabileceği yorumları yapılıyor. O yüzden hani sanki kapıyı açık bırakmanızı istiyorlardı.
Ya şöyle, biz yeni bir partiyiz.
Evet.
Biz özgün bir kimlik inşa ediyoruz şu anda. Bize özel bir kimlik inşa ediyoruz. Bu bahsettiğiniz, adını saydığınız partiler, yani altılı masa olarak söyleyeyim.
Biraz muhafazakar olarak adlandırılan.
Altılı, altılı masadaki partilere bakın, bu partiler içerisinde en son kurulan biziz.
Evet.
En son kurulan biziz. Dolayısıyla bizim kendi kimliğimizi inşa etmek, kendimizi anlatmayla ilgili bizim süreye ihtiyacımız var. Yani öncelikle vatandaşlarımızın münferiden Deva Partisi'ni tanıması, bilmesi ve anlaması gerekiyor. Daha erken aşamada biz Deva Partisi'ni böyle başka partilerle çok yan yana sıkı fıkı bir halde sunarsak vatandaşlarımız bizi asla anlamazlar. Anlamak için çaba da göstermezler. Hangi partilerle beraber, hangi grupta diye bizi zihinlerinde bir sepete atarlar ve iş orada biter. Ve daha doğuşta, daha kendimizi anlatma aşamasındayken kendimizi hiç de istemediğimiz bir zihni klasörde bulabiliriz vatandaşlarımız açısından baktığımızda. Dolayısıyla biz şu anda özgün bir kimlik inşa ediyoruz. Mevcut olan her partilerden herhangi birisiyle zaten çok örtüşen, benzeşen bir halimiz olsa herhalde giderdik o mevcut partilerden birisinde siyaset yapardık, değil mi? Niye Deva Partisi'ni kurduk?
Evet.
Demek ki mevcut hiçbir partiyle böyle birebir örtüşen bir parti değiliz. Bizim farklı bir duruşumuz var. Biz Türkiye Partisiyiz ve bizim mesela e, üyelerimize baktığımızda üyelerimiz üzerinde biz üç tur anket yaptık üyelerimiz üzerinde. Bizim üyelerimizin yüzde otuzu AK Parti'ye oy vermiş insanlar. Ama sadece yüzde otuzu.
Halbuki Türkiye'de her seçmenden de bir kez de olsa yüzde yetmiş beşe yakın hani AK Parti'ye oy vermiş bir kitle var.
Hayatında bir kere de olsa var.
Evet.
Ama bizim üyelerimizin, ama ben son seçimi kastediyorum. iki bin on sekiz seçimini kastediyorum.
Tabii doğru. Yok, kimi yerel seçimde vermiş kimi ama bir kez de olsa vermiş.
Yani iki, heh, yani bizim üyelerimizin yüzde otuzu iki bin on sekiz seçimlerinde AK Parti'ye oy vermiş arkadaşlarımız. Ama yüzde yirmisi de C H P'ye oy vermiş arkadaşlarımız. Yüzde onu H D P'ye oy vermiş arkadaşlarımız. Yüzde onu son seçimlerde İYİ Parti'ye oy vermiş arkadaşlarımız. Yüzde beşi M H P'ye oy vermiş arkadaşlarımız. Böyle bir siyasi parti yok ki Türkiye'de.
Biraz ANAP'ın dört eğilimi gibi geldi sizin de.
Ya hayır, bütün siyasi eğilimler iki bin on sekiz seçimlerine baktığınızda iki bin on sekiz seçimlerindeki bütün siyasi eğilimler gelmiş bizim şu anda üyemiz olmuş, partimizin üyesi olmuş.
Evet.
Böyle bir parti yok Türkiye'de.
Bu arada üyeliği çok önemsiyor musunuz?
Dolayısıyla biz
Çünkü Van Teşkilatı galiba iki üç gün önce açıklama yapmıştı. İşte Türkiye genelinde DEVA üye, ikinci ve üçüncü olmuşlar. Ama üyelik önemli aslında partiler için de.
e, önemli çünkü bir aidiyet oluşuyor.
Evet.
Ama şu var tabii, bu korku ikliminde böyle açıkça ben Deva Partisi'nin üyesiyim diye Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın üye sicil kütüğüne T C'sini, adı soyadını yazdırmak tabii çok büyük bir cesaret.
Sizin sos, özür dilerim.
Dolayısıyla bunu yapan vatandaşlarımız var, üye olan vatandaşlarımız var, bir de bizim gönüllülerimiz var. Yani resmi üyemiz olmasa bile bizim gönüllümüz, beraber çalışıyoruz. Ama resmi kayıtlarda üyemiz olarak görünmüyor. Bizim kayıtlarımızda gönüllümüz olarak görüyor vatandaşlarımız.
Evet.
Deva geliyor.